Evet arkadaşlar, şimdi biz Hırvatistan'dan nereden çıktı be?
Değil mi?
İstanbul'dan Hırvatistan'a doğru artık gidiyoruz. Yoldayız. Şimdi Bulgaristan'a geldik. Bulgaristan'da biraz burada alkol ucuz, daha ucuz. Hırvat'tan da daha ucuz. Türkiye'den de ucuz. Türkiye'den her halükarda ucuz da. Dedik ondan alalım. Şimdi işte böyle. Burada Lidl Market'e gideceğiz. Çünkü gelirken oradan almıştık. Şimdi tekrar oraya gidiyoruz. Bulgaristan'da böyle bir yoldayız. Yolda göstereyim size. Ha, böyle bir yolda amele sümüğü gibi gidiyoruz. Yani Bulgaristan öyle size söyleyeyim çok da gelişmiş bir ülke değil. Ama adamlar Avrupa Birliği'ni alıyorlar işte değil mi? Yani
Gelişmiş ülke. Ulan buranın neresi gelişmiş ya? Hala vinyet minyet eden saçma sapan.
şimdi böyle biz bir Lidl'ı bulduk. Markete gireceğiz. Almamız gereken birkaç şey var. Onları alacağız işte. Hele bu arada Bulgaristan'da yavaştan böyle yalandan bir bakıyoruz, geziyoruz. Etrafa bakınıyoruz. Yerleşim yerlerine bakıyoruz. Sanki bu daha önce geldiğimiz markete benziyor bizim ama. Ha, yok o değil galiba.
Vallahi bilmiyorum da bu Bağcılar'a benziyor lan bu.
<laughs> Bağcılar'a benziyor. Oğlum Bağcılar buradan değil lan manyak.
Harbi Bağcılar daha iyi abi. En azından 3-5 restoran vardı.
Yani.
Burada hiçbir şey yok lan.
Bağcılar buradan yani çok çok iyi canım yani. Kurban oldu.
Ha şuraya çek.
Buraya mı çekeyim ya?
He.
Şöyle çek. Evet geldik. Şöyle Red Label var. 70'lik. 25 leva diyor ama siz bunu hani 12,5-12 euro gibi hesap edin. Ondan sonra burada Finlandiya vodka var. O da 28 leva. O da kaçlıkmış? 70'lik. GB var. Gene fiyatları bu şekilde göstereyim. Yarın bakalım. Burada neymiş ya? Böyle bir şeysi var. Sprit diyor ama alkol. Vişneden yapılma. Aa, işte armuttan falan yapılma. O da 12. Böyle göstereyim size. Böyle şaraplar var. Fiyatları burada yazıyor bu şarapların. Bunların fiyatları falan. Yani siz dediğim gibi şu anda izliyorsunuz, bunu yarı fiyatına düşünün yani Euro'da. Düz hesap.
Oradan da TL'ye geçin ya da direkt Google'a yazın işte kaç TL olduğunu görürsünüz. Burada Ballantine's var. Kaç paraymış Ballantine's? 70'lik Ballantine's 28-29 leva diyelim. Jim Beam var. Bunların fiyatlarını da size böyle göstereyim. Elimden geldiği kadar şeyler göstermeye çalışacağım şu kısa vaktimde. Burada böyle büftekler var. Steakler 4.49 yani 2 euro, 2,5 euro kilo fiyatı. Böyle kıyma var. Bu kıyma danadan yapılma. Dana kıyma, onun da kilosu yazıyor mu? Ha, şurada yazıyor galiba. 7 leva işte yani 3,5 euro falan. Kilosu mu artık paketimi bilmiyorum. Bu şekilde. Burada böyle bir indirim yeri var. Onun da burada alkoller daha ucuz mesela. Demin 70'liydi.
Bu neyse abi.
Bu 1 litrelik Finlandiya. O da işte ne yapıyor? 13 avro falan yapıyor.
<laughs> Bu müptezel viskisi herhalde 1,5 litre.
Aa, lan 1,5 litre viski mi olur? Hayvan herif ya.
Yo, ben bir kere Ballantines'ini aldım.
Aa, hacı ucuz ama ya.
3 böyle kendi özel rafıyla beraber 3 litrelik Ballantine's almıştım bir kere.
12-13 avro.
O ne?
Bak şu var.
Ha, bu da 1,5.
Bu da 1,5 litre. O da bak hacı bu pahalı ama bunda hayırdır bu.
Bak aynen bak. Hayır bak bir şey diyeceğim. Bu o kadar müptezel ki. Adamlar siyah uğraşmak için 1,5 litre yazmış. Sanki su satıyor.
Direkt litre. Bu nasıl bir şey ya? Roz şarap.
Neyse bak bu benim hoşuma gitti. Ben bunu aldım.
Al bakalım.
Bak sana güveniyorum. Ha, güzel mi bu?
Finlandiyacı vodkadır.
Güzel, abi bunu alalım.
Finlandiya harbi vodkadır ya. Finlandiya severiz. Bir şey göstereceğim. Efes Pilsen Türk malı. İçinde 6 tane bira var. Ve
3 tombul 3 malt.
aynen şu şekilde göstereyim. Ve bu çantasıyla beraber veriyor. Yani 6,5 avroya geliyor. Türkiye'de bize nasıl öpüyorlar oradan anlayın yani. Burada bile. Yani biranın çantayı boş ver. Tanesi biranın 1 euroya falan mı geliyor işte? 1 euro 10 sente geliyor. O da işte yani abi 40 lira yani.
Abi bu 6 euro bu arada, 6,5 değil.
Türkiye'de Efes tamam işte.
Tanesi 1'e geliyor.
Tanesi 1 euroya geliyor yani.
Ha.
Ulan 40 lira bile değil. Türkiye'de 75 lira oğlum.
Abi ben bunu niye alayım bak ben bunu aldım.
Yani Efes'in burada göstereyim size yani. Welcome to Turkey. Valla böyle arkadaşlar deodorantlar, şampuanlar falan var. Burada levha fiyatları, siz ikiye bölün bu fiyatları. Bu arada aldım bunu yani. Bunu aldım. Çünkü abi çantasına göre. Bir de şey çanta yani hani bu soğuk tutan çantalardan. Ona göre aldım işte yani böyle. Ben size biraz Bulgaristan'da öyle ayaküstü hızlıca göstereyim. İşte buradan bakın fiyatlara. Deodorant fiyatlarına, diş macunu. Böyle şöyle göstereyim.
Fiyatları size. Bunlar da temizlik ürünü fiyatları şöyle. Hazır markete girmişken Bulgaristan'da size birazcık da olsa elimden geldiği kadar göstermiş olayım. Bak mesela burada Persil'in bilmem nesi varmış. Kaç paraymış? 23 avro 8 şey avro diyorum ya hani 13 avro falan geliyor. Şöyle göstereyim. Makineyle başımız belada ya, şu şeyleri aldım işte. Şimdi ödeme yapacağım. Yaş onayı istiyor. 50 tane adam arıyoruz. Şaka mısınız oğlum siz ya? Burada böyle şeyler var. Atmışlar buraları. Yani herhalde indirimde falan mı? İşte elimden geldiği kadar bir şeyler göstermeye çalıştım. Bak ah. Etin kilo fiyatı burada. Bak burada kaşar fiyatı. Dışarı etiket yapmışlar. Burada kaç tane bira var la onun içinde? 18 tane bira arkadaşlar. 5 euro mu demiş şuraya? Şurada yazıyor. Burada ekmek. Size elimden geldiği kadar göstereyim. Sonra vay abi sen ne diyorsun bize göstermiyorsun falan yok. Bu da saçları da kestirdim iyice. Öyle yani. Şimdi arabaya bineceğiz. Ondan sonra götüm götüm Hırvatistan'a doğru gidiyoruz. Hacı uyuyorduk ya, arka kapıları kapattım dedim. Ulan Bulgaristan'dayız, ne olur ne olur, bura hırsızı meşhur. Bu yani öyle yani abi. Önlem, güvenlik almamız lazım. Güvenlik önlemler önce gelir. Kankam Bey şunu da koysana be.
Kapıyı açabilirsin. Önce kendimi
Eyvallah. Öyle arkadaşlar, daha önce videoyu izlediniz zaten. Ben size Hırvatistan'dan şeye geliş maliyetlerini söyledim. Bu arada vinyet olan alacak arkadaşlar. Diyelim ki geliyorsunuz, burada söyleyeyim. Normalde bir haftalık vinyet aldık biz. Yani burada otobanı kullanmak için falan. Otoban ücretli yani burada. Vinyet alacağız. Sakın ha sakın diyelim ki Hırvatistan'dan falan geliyorsunuz, Almanya'dan nereden geliyorsanız ilk defa gelecek olanlar. Sakın Sırbistan'dan vinyet almayın çünkü pahalı, 10 euro. Türkiye'den de almayın, öyle de 10 euroya geliyor. Bulgaristan içine girin. Bulgaristan içine 6,5 avro. Bunu da şimdi öğrenmiş olduk burada bu vesileyle. Bundan sonra hani dedik Bulgaristan içine 4 avro. 4 avro niye yani? Parayı kolay kazanmıyoruz. Bizim ecdadımız alıyor parayı kazanacağız diye arkadaşlar. Yani kısa reklamımı da geçeyim. Arkadaşlar Hırvatistan'da çalışmak isteyenler ve size yeni bir fırsat. Almanya'ya da artık işçi alabiliyoruz. Almanya'da çalışmak isteyenler bana ulaşabilir. Ama ben Hırvatistan yanlısıyım. Almanya biraz prosedürlü, daha uzun sürüyor ve daha pahalı işin doğrusu. Hırvatistan'a gelin, oradan kendiniz geçin, daha uyguna halledebileceğiniz bir şey. Benim için hani dediğim gibi sorun mantığımı ben size açık söyleyeyim. Hırvatistan'da çalışılmaz. Hazır burada konusu da açılmışken.
Tabii ben de. Şimdi sen Hırvatistan'a geliyorsan kardeşim 3-5 aylığına gel. Ya da yani eğer ben işçi olarak çalışacağım. Ya bul işini, yap bir yeni bir sözleşme git. Yani Avrupa'dasın. Hollanda'ya, Belçika'ya git, Almanya'ya git. Oradan iş sözleşmesi bul. Kendini oralara bir yere aldırmaya çalış. Hırvatistan Avrupa'ya giriş kapın olsun. Hırvatistan sana çok para kazandırmaz. Açık ve net doğru konuşayım. Size de bunu burada kimse anlatmaz. Hiçbir yani YouTube'da falan da bu sözleri duyamazsınız. Hırvatistan'da ne iş yaparsan ister inşaatta çalış, ister kuryelik yap, ister taksicilik yap. Kazanabileceğin maksimum para 3 aşağı 5 yukarı belli. Hırvatistan'da çalışılmaz. Söyleyeyim. Ama nedir? Geçiş sürecidir. Aç kalmazsın. Yine para kazanırsın. Kazanmazsın değil.
Benim çantanı ver. Ha burada.
Orada ya kanka. Yine para kazanırsın ama yani söyleyeyim yani maaş gelir gider hesap ettiğin zaman uzun süre çalışılmaz. Bakmayın size biz bir zaman ben uzun süre kaldım Hırvatistan'da, artık uzun oldu. İşte bunun sebebi var. Daha önceki videolarda belli söylemiştim. İşte oturum kartlarımız geç geldi, oturumumuz yoktu. Farklı çalıştık, şu oldu, bu oldu. 5-6 ay geriden geliyorum normalde planıma göre ama çok şükür şu anda planlarımız tıkır tıkır işliyor, Allah'a şükürler olsun. O da yine sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle, sizlerin yardımıyla. Bu arada videolarımda dediğim gibi spam var. Şikayet yiyorum. Niyeyse bilmiyorum. Acaba doğruları söylediğim için mi gelecek olan insanlara? Çünkü benim söylediklerimi kimse söylemez. Ben açık yüreklilikle net ve doğruyu anlatıyorum. Çekemeyenler, istemeyenler olabilir belki. Bilmiyorum. Kimsenin günahını almak istemiyorum. Sizlere seviyorum. Videoya yorum yapmayı unutmayalım. Rica ediyorum. Yorum yapalım. Ondan sonra beğenelim. Hem daha çok kişiye ulaşsın. Gelecek arkadaşlar doğruları öğrensin. Gerçeğini öğrensin Hırvatistan için. Hırvatistan çok güzel yaşanabilecek bir ülke ama uzun süre çalışılacak bir ülke değil. Yani o istediğiniz, hedeflediğiniz paraları zor kazanırsınız çalışarak. Ama farklı işler yaparak, girişimcilik yaparak kazanabilirsiniz. Yok kanka yemeyeceğim ya. Kazanabilirsiniz belki, ona bir şey diyemem ama çalışmak için ya ben çalışıp para kazanacağım diyorsanız orası Hırvatistan değil. Ancak Hırvatistan sizin Avrupa Birliği'ne bir giriş kapınız. Oradan sonra Avrupa'nın farklı ülkelerine gidip iş görüşmesi yapabileceğiniz, iş davetiyesi alabileceğiniz, Türkiye'ye geri dönmeden Hırvatistan üzerinden yeni bir iş vizesine başvurabileceğiniz bir ülke olarak düşünüp öyle gelin. Daha mutlu olursunuz. Sizin için daha iyi olur. Bulgaristan'da da ben size bir etrafı göstereyim genel olarak. Hani burası biraz şehir merkezine, Sofya'nın yani başkentteyiz. Başkentin merkezine yakın bir yerdeyiz. Genellikle çevre bu şekilde. Bina yapıları bu şekilde göstereyim size. Ayağı eski binalar. Belki daha düzgün güzel yerleri vardır. Tabii biz dediğim gibi gelip geçici olduğumuz için bu şekilde görüyoruz. Şimdi buradan biz bir ana yola bağlanacağız. Şöyle göstereyim, geliyorlar. Bulgaristan. Bunlar da Kiril alfabesi kullanıyorlar.
Alfabe değil abi. Bu hieroglif.
<laughs> Resim çizmişler.
3-5 ırk hariç hiç kimse bir bok anlamaz.
Vallahi ya.
Aa, öyle geçtik.
Vallahi İngilizce daha mantıklı değil.
Hacı ben burada yaşayan Bulgaristanlılar var. İşte Bulgaristan Türkleri, Müslümanlar var. Onlara bir şey diyemem tabii. Onlar bizim insanımız da Bulgarlar ne bileyim. Onlar da iyidir aslında ya insan olarak. Kötü olduğunu zannetmiyorum ama çok hırsızlık oluyor falan diye duyuyoruz tabii Türkiye'de. Yok gasp oluyor, hırsızlık oluyor diyoruz. Tabii şimdi Avrupa Birliği muhabbeti var. Belki olmayabilir. Nereden sağa mı dönüyoruz, düz mü gidiyoruz?
Düz düz. Niye sağa dönelim?
Ne bileyim hacı.
Çok ağır lan abi bu. Tam bak tırcı sigarası olduğu ne kadar belli bak. 3 nefes aldım yani bak daha erime yok, görüyor musun?
<laughs> Parlamento.
Bunu burada yakıyoruz, biz Sırbistan'da biter bu.
<laughs> Sırbistan'da. <laughs> Bakayım.
Bak alıyorum alıyorum hiç eksilme yok, görüyor musun?
Tırcı sigarası.
Adamlar konsantre sigara yapmış ama.
<laughs> Gün boyu içersin ha.
Bir de çok ağırmış lan.
Aynen. Bu yalnız Bulgaristan da bayağı yeşil ha. Fazla bina yok. Dikkatini çekti mi? Gelene kadar hiç öyle bina, apartman hiçbir şey görmedik yani.
Ya biz dışındayız ama Sofya'ya girmedik ki.
Full.
Sofya baksana şuradaki şu inşaatına.
Evet bir de o da. Şimdi
Anasını Burj Khalifa gibi dikiyor adamlar.
aynen. Bayağı da büyük dikiyor. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Tam şu orta bir bina dikiyorlar.
Ver bakayım ben göstereyim.
Herhalde şeye çıkıyor. Adamlar uzaya çıkacaklar.
Allah. Zoom yapayım. Aha. Ay. Yapamıyorum. Aha bak orada.
Bak orada.
Hah.
Öyle. Bulgaristan'ın ıssız bucaksız ve de böyle kimsesiz yollarından Düldül, ben ve Erhan gidiyoruz çok şükür. Öyle işte yol kenarları böyle, yani yol boyu hep böyle. Yolların kenarında pek bir şey yok. Ara ara işte benzinlik falan oluyor ama hep her yer tarla. Her yer böyle ayçiçeği ekmişler, buğday ekmişler, ekin ekmişler falan neyse işte. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Niş'e doğru gidiyoruz. Yani Bulgaristan'ın bittiği yere doğru gidiyoruz. Oradan Sırbistan'a giriş yapıp Allah'ın izniyle Hırvatistan'a doğru yolumuz devam edecek.